Merhabalar herkese. Bugün nodeMCU için bir tane 9 volttan 5 volta dönüştürücü devresi yapacağım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü Arduino 5 volttan 12 volta kadar geniş bir çalışma voltaj gerilimine sahipken nodeMCU 3.3 volttan 5 volta kadar bir voltaj gerilimini destekliyor. Tabi 5 volt ve 3.3 volt pilleri bulmak zor piyasada. 9 voltluk piller çok fazla. GP Ultra'nın mesela ve uygun fiyatlı. Bu 9 voltluk GP Ultra'dan aldığım giriş voltajını 5 volta indiren basit bir devre tasarladım. Bunları da sizlere göstereceğim. Devrede 7805 voltaj regülatör entegresi var. Aslında bütün diğer bileşenler bunun üzerine kurulu. İki tane kapasitörüm var. Bu kapasitörler giriş ve çıkışlardaki dalgalanmaları, voltaj dalgalanmalarını sönümlemek için kullanılıyor. Çıkıştaki diyot ters polarizasyonunu önlemeye yarayacak. LED ve LED'e bağlı bir dirençte devrenin çalıştığını gösteren bir indikatör olarak görev alacak. Burada bileşenlerden 7805'in 3 tane bacağı var. Sol bacağı giriş bacağı, orta bacak toprak, sağ bacak ise çıkış bacağı olarak tanımlayabiliriz. Yani 7805'i ön yüzü size bakacak olarak tutarsanız bir yüzeyde sol taraf giriş, sağ taraf çıkış, orta bacakta toprak olmuş oluyor. Tabi devreyi kurmadan önce bir Proteus'tan gerçeklemesini yapmak istedim. Proteus bildiğiniz üzere bir elektronik devre simülasyon ve çizim programı. Gerçekten bu tarz basit, az elemanlı devreleri test etmek, simüle etmek için çok güzel bir uygulama. İsteyen direkt breadboard üzerinden testlerini yapabilir. İsteyen Proteus üzerinden test edip normal Pertinax'a, delikli Pertinax ya da normal güzel bir devre çizerek yine Proteus üzerindeki ISIS'ten güzel bir Pertinax üzerine devreyi kurarak ömür boyu kullanabilir. Ben açıkçası delikli Pertinax kullandım devreyi kurarken. Burada Proteus'ta devre elemanlarını seçip bağlantılarını yapıyorum. 7805 gerçekten 9 volttan 5 volta dönüştürücü olarak çok yaygın kullanıyor. Sadece 9 volt değil, 12 volt, 20 volt gibi dönüştürdüğü devreler de mevcut. Tabi ona göre komponentler, yani bileşenlerin değerleri de değişebiliyor. Burada giriş kapasitörü 10 mikrofarad, çıkış 1 mikrofarad. Yani bunların değerleri neye göre belirleniyor? Açıkçası dönüştüreceğiniz voltaj değerine göre. Çok yüksek loadlarda, yani çok yüksek yüklerde, voltaj değerlerinde kapasitans miktarlarını arttırmanız gerekiyor. Evet, Proteus'tan 4.76 voltu gördük. Gerçekte bakalım. Gerçekte de 4.74 volt. Yani çok yakın bir değer. İzlediğiniz için teşekkürler.